Jose Mourinho, Kerem Aktürkoğlu'nun transferini düşünmüyorum. Kulübün, bu iki Benfica maçı için bana daha fazla imkan sağlamak adına ekstra bir çaba sarf ettiğini düşünmüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi benim kulübüm için hayati öneme sahip olsaydı, Feyenoord ile Benfica arasındaki süre zarfında bir şeyler yapılmış olurdu. Feyenoord maçında oynayan aynı oyuncular sahada olacak. Bu iş bittiğinde bir şey olur mu, bilmiyorum. Fenerbahçe Asbaşkanı Hamdi Akın'ın demecinin hatırlatılması sonrası, yarınki maçın kolay veya zor olduğuna dair verdiği demeçler, kendisini şahsen tanımıyorum. Kulübün ve takımın oyununu etkilemeyecek. Kulüp yapısı çerçevesinde kendisinin konumunu güçlendirebilir ama ismini bile bilmiyorum, dedi. Tek hedefimiz kazanmak. Yarın ne yapacağımızı söyleyemem ama Benfica ile aynı kadroya sahip değiliz. Teknik direktörün sürprizler yaratmak için kullanabileceği türden bir kadromuz yok. Sürprizler için fazla seçeneğimiz olduğunu düşünmüyorum. Burada hiç kaybetmedim çünkü takımlarım daha iyiydi. Kadro ile ilgili olarak Fenerbahçe'nin ilk 11'ini deşifre etmek çok zor değil, çünkü az sayıda seçeneğimiz var diyen Mourinho, Geny Catamo, transfer listenizde yer alıyor mu sorusuna ise, bence hayır. Açıkçası bence hiçbir liste yok. Bu bir çelişki olurdu. Normalde transfer piyasası bir hedefe ulaşmak için vardır. Hedefe ulaştıktan sonra oyuncu almak bir çelişki olur. İfadelerini kullandı.